Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte beşiktaş Viktoria Plzen maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Beşiktaş ile Viktoria Plzen arasındaki hazırlık maçı on iki Temmuz Salı günü saat on yedide Türkiye saatiyle oynanacak. Avusturya'nın kuzeybatısındaki Kufstein Arena'da düzenlenecek maç öncesinde bilet satışları için ek duyuru da yapılacak. Aynı zamanda F C Kufstein'in ev sahipliği yapan bu mekanda Beşiktaş Mainz sıfır beş ile de yine bir başka hazırlık maçına karşılaşacak. Mücadelenin canlı ve şifreli olarak D-Smart'tan yayınlanması bekleniyor. D-Smart ekranlarında Beşiktaş Viktoria Plzen maçını canlı olarak şifreli bir şekilde D-Smart ve D-Smart Go aboneliği alarak izleyebilirsiniz. Temsilcimiz Beşiktaş hazırlık maçına başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.